Hocam ben e, bu süreçte e, insanlardan kolay kolay duymadığım bir sürü şeyi, e, yani insanlardan derken özür diliyorum, e, doktorlardan ya da bilim insanlarından diye düzelteyim. O kadar ilginç şeyleri e, sizden duydum ki zaten sizi e, yayınlarıma davet etme sebebim yaptığınız işleri takip ettim, gördüm. E, ilginç açıklamalar ve böyle nokta atışı tarzında yaklaşımlarınızı fark ettim. Mesela bence bugünün çok önemli ve büyük bir başlığıdır. İnşallah ülkemizde de e, başka doktorlar da söylemeye başlarlar. Grip o kadar e, yatarsan bir hafta, e, yatmazsan yedi gün denecek bir şey değil. Bunun sonrasında yeni doğan bebeklerde de mesela kalp kası iltihapları oluşmuyor mu hocam?
Değil.
Ço- bebek sağlıklı doğuyor. Bir grip, bir enfeksiyon çocuğa bir geliyor. Hiç yok yere kalp kası e, zarar görüyor.
Bebe, bebekte bebekte zararı daha fazladır gripin. Ee, bebekte çünkü kalıcı olma riski de var.
Hmm.
Ee, bebekte e, virüs geçtikten sonra, mesela bu koronavirüsten de bahsedeyim. Bebekte veya çocukta koronavirüs geçirdikten sonra hani çok dikkat edilmiyor, çocukta çok önemli bir şey yok deniyor ama e, M I S C, M I S C dediğimiz bir tablo ortaya çıkıyor çocukta.
Çok yanlış.
E, koronavirüsü geçirdikten ve her şey normalken yaklaşık bir iki hafta, bir iki ay arasında çocukta bir ateş yükselmesi ortaya çıkıyor. Bu ateş yükselmesi üç dört günü geçtikten sonra düşmüyorsa, klasik bir ateş değilse işte o zaman alarm zilleri çalması gerekiyor. Çünkü çocuğun tüm vücut dokularında, kalp de dahil, karaciğerde dahil bütün sistemlerinde e, bir alarm, bir o inflamasyon, bir yangı ortaya çıkabiliyor. Orada kalıcı hasarlar olabiliyor. Yani çocuk ve bebek bu konuda daha dikkatli olunması gereken, virüsü geçirdikten sonra bile dikkat edilmesi gereken bir tablo.
Tabii.
Şu anda yeni, yeni doğan yoğun bakımlarına gidin, çocuk yoğun bakımlarına gidin.
Çok doğru.
Bu Covid sonrası ateşi düşmeyen çocukların yattığını göreceksiniz ki bazıları Allah göstermesin kalp yetmezliğiyle yatıyor orada.
Allah.
E, o nedenle e, gerçekten şakası olmayan bir durum. Ee, özellikle çocuklar için de çok riskli. Hep şimdiye kadar yaşı ileri altmış beş yaş ve üstüne e, herkes odaklandı ama biz bir sene önce de söylemiştim bunu. E, çocuklarda çok ciddi problem çıkabilir ve çıkmaya da başladı.
Evet hocam.
Yani bir doktor aslında biz tıp fakültesi eğitimi alırken Esra Hocam şöyle eğitim alıyoruz tabii e, heyecanla. Mesela bir kişi geliyor, bir hastalığından bahsediyor. Mesela kanser de olabilir. E, işte biz tanılarımızı söylüyoruz hocalarımıza ve o konuda araştırma yapıyoruz.
Hı hı.
Mesela diyelim çok kötü bir kanser de olabilir. Ha, o tanıyı biz bulduğumuz zaman e, ister istemez mesleki olarak seviniyoruz. Halbuki hasta için hayatının en önemli kırılma noktalarından birisi.
Ya tabii. Çok doğru.
Anlatabildim mi? Yani ben bir sene önce, bunu şunun için söylüyorum. Ben bir sene önce birçok şeyi tahmin edip söylemem, tecrübeyle ilgili tabii. Söylememin şu anda çıkmasına çok da sevinmiş değilim. Ee, mesela çocuklarda çıkmasına, gençlerde olmasına e, üzülüyoruz. Ama E, bu konuda dikkat edilmesi gerekiyor. O zamanlar e, kalp doktoru olarak televizyona çıktığımız zaman şöyle eleştiriler de almıştık. E, bu bir virüs salgını, kalp doktorunun bu konuyla ne alakası var diyen kendi camiamızdan, kendi camiamızdan doktorlar da olmuştu.
Öyle bir alakası var ki. Biliyorum.
Ama e, konu görüyorsunuz, hatta Covid'i geçirip de daha sonra kalp krizi geçiren veya Covid'in ilk bulgusu, ilk şikayeti kalp kriziyle olan hastalar da şu anda zaten rutin hale geldi.
Hocam daha